Arkadaşlar merhabalar, yine birlikteyiz. Fizipedia yayınlarının sınav senaryolarının çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde 12. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınavının 4. senaryosunu çözeceğiz. Vakit kaybetmeyelim isterseniz sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz, dünyanın şekli küre, yarıçapı R ve merkezi O noktası olarak kabul edildiğinde yer çekimi ivmesi yer kabuğu üzerinde G olarak hesaplanmaktadır. Buna göre yer kabuğunun R bölü 3 derinliğinde olan X noktasındaki ve yer kabuğundan 3R uzaklıkta olan Y noktasındaki çekim ivmelerini G cinsinden hesaplayınız. Şimdi çözüme geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatmada bulunalım. Ondan sonra çözümümüze geçelim. Değerli arkadaşlar, bu uzaklık çekim ivmesi grafiği olsun. Yer kürenin merkezinde arkadaşlar çekim ivmesi 0 kabul edilir. Ve kürenin merkezinden yüzeye doğru doğrusal olarak artar. Yani uzaklıkla doğru orantılı olarak artmaktadır. Şunları da gösterelim. Tam yüzeyde çekim ivmesi maksimum olur. Bu taraftan da çekim ivmesi yüzeyde maksimum. Yüzeyden itibaren çekim ivmesi parabolik olarak azalır ve sonsuzda sıfır olur. Aynı şekilde bu tarafta da gösterebiliriz. Burası uzaklık. Şurası da çekim ivmesi değeri. G şeklinde gösterelim. Ve tam yüzeydeki çekim ivmesi G olsun. Şimdi burada bir iki tane husus var. Ona dikkat edelim. Arkadaşlar yüzeydeki çekim ivmesini iki şekilde hesaplayabiliyoruz. Yüzeydeki çekim ivmesini K çarpı D çarpı R ile hesaplayabildiğimiz gibi aynı zamanda çekim ivmesini G çarpı M bölü R kare ile de hesaplayabiliyoruz. Fakat yüzeyin dışında, yani dünyanın yüzeyinden uzaklaştıkça çekim ivmesini G M bölü R kare ile hesaplıyoruz. Yüzeyden merkeze doğru ise sadece K çarpı D çarpı R ile hesaplıyoruz. Şimdi bu detaylardan sonra sorunun çözümüne geçelim. Tam yüzeydeki çekim ivmesine G dersek, bakınız merkez O noktası ise X noktasının buraya uzaklığı 2R bölü 3 olmalı. Çünkü toplam şuradaki mesafe R uzaklığı. Bu durumda çekim ivmesi kaderle hesaplayacağız. Çünkü yüzeyden merkeze doğru gidildikçe kaderle hesaplanıyordu. Şimdi bizden X noktası istendiği için onun için de şöyle deriz. K çarpı D çarpı 2R bölü 3. Bunları oranlayalım. Sabitleri sadeleştirelim. Geriye kalanları yazarsak G bölü Gx. Yukarıda bir şey kalmadı. 1 bölü 1 kaldı. Bunu da ters çevirsek 3 bölü 2 olur. Buradan da Gx'i çekersek 2G bölü 3 bulunur. Şimdi aynı şeyi Y noktası için hesaplayalım. Bakın yine G'yi bu sefer arkadaşlar yüzeyin dışında neyle hesaplıyorduk? Şununla hesaplıyorduk. Dolayısıyla yüzeydeki için G çarpı M bölü R kare diyeceğiz. Y noktası için çekim ivmesini hesaplarken bakın buraya dikkat. Merkezden Y noktasına olan uzaklık. Çünkü buradaki dünyanın bütün kütlesinin merkezde toplandığını varsayıyoruz. Dolayısıyla G çarpı M bölü toplam uzaklık 4R. Karesini alacağımız için 16R kare olur.
Burada sabitleri karşılıklı olarak sadeleştirdik. G bölü GY oranı eşittir. Burada 1 kaldı. Burayı ters çevirdik arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak 16 tane GY eşittir G olur. Bizden GY istendiği için G bölü 16 bulunur. Zaten uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için yüzeydeki çekim ivmesinin 16'da 1'i olur. Birinci sorumuz böyle. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Soru 2 şekildeki gibi dünya etrafında sırasıyla 2R ve 3R yarıçaplı yörüngelerde dolanan 2M ve M kütleli X ve Y uydularının A çizgisel hızlarının büyüklükleri Vx ve Vy arasındaki ilişkiyi belirleyiniz. Kütle çekim potansiyel enerjileri arasındaki büyüklük ilişkisini belirleyiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, burada dünyanın veya gezegenlerin etrafında uydular dolanır. Yapay veya doğal uydular olabilir. Uydular ve gezegenler arasında çekim etkisi olur. Bu çekim kuvveti de arkadaşlar merkezcil kuvveti oluşturuyor. Çünkü çembersel hareket yapıyorlar. Kütle çekim kuvveti merkezcil kuvveti oluşturuyor. Kütle çekim kuvvetini yazalım. G çarpı. Burada dünyanın kütlesi büyük M ile ifade edilsin. M bölü aralarındaki uzaklığın karesi eşittir merkezcil kuvveti M çarpı V kare bölü R. Şimdi bizden hız istendiği için hızı tek başına bırakacağız. Burada karşılıklı sadeleştirmelerimizi yaptık ve hız eşittir karekök içerisinde GM bölü R. Yani özetle arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Gezegenin etrafında dolanma hızı dolandığı yarıçapın kareköküyle ters orantılıdır. Bu durumda hız oranlarını şöyle yazabilirim arkadaşlar kısaca. X için yazıyorum 1 bölü 2R. Y için de yazalım. Kök içerisinde 1 bölü 5R. Ve bunları oranladığımızda arkadaşlar Vx bölü Vy oranı kök içerisinde 5 bölü 2 şeklinde bulunur. Şimdi B seçeneğinde ise kütle çekim potansiyel enerjileri arasındaki ilişki. Kütle çekim potansiyel enerjisinin genel ifadesi G çarpı M çarpı M bölü uzaklık arkadaşlar. Genel ifademiz böyle. O zaman ikisi için ayrı ayrı bunları hesaplayalım. Önce isterseniz X için hesaplayalım. X eşittir eksi G çarpı gezegenin kütlesi. X'in kütlesi 2M. X uydusu ile dünyanın merkezi arasındaki uzaklık 2R. Y için de aynı şeyi yazıyorum. Eksi G çarpı M çarpı Y'nin kütlesi M bölü uzaklık 5R. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şuradan eksiler gider, G'ler gider, M'ler gider, M'ler gider, R'ler gider. Yukarıda 1 kaldı arkadaşlar. O zaman EX bölü EY oranı eşittir 1 bölü, yani ters çevirdiğimiz zaman enerjilerin oranı 5 bulunur. 3. Kepler'in alanlar kanununu göz önünde tutarak elips şeklindeki yörüngesi üzerinde yıldızından uzaklaşan gezegen için aşağıda verilen yargılardan doğru olanlar için doğru, yanlış olanlar için yanlış kutusunu işaretleyiniz. Verilen yargı yanlış ise doğrusunu yazınız. Gezegen elips şeklindeki yörüngesi üzerinde yıldızdan uzaklaşırken. Şimdi şöyle bir elips yörünge çizelim. Elipsin iki tane odağı olur arkadaşlar. Bu odaklarının birinde yıldız, mesela bizim galaksimiz için bu güneştir. Gezegenlerde bu elips yörüngede dolanırlar. Şimdi Güneşin veya yıldızın bulunduğu odağı çizdik. Bakın buraya uzaklık maksimum olsun. Gezegenimiz burada dolanırken en yakın mesafede şurası R min olsun. Şimdi yıldız ile etrafında dolanan gezegen arasında bir kütle çekim kuvveti söz konusu. Çizgisel hızının büyüklüğü artar diyor. Arkadaşlar dış bir etki yok. Dolayısıyla aralarında bir kütle çekim kuvveti var. Ve bu kütle çekim kuvveti gezegen ve yıldızın merkezini birleştiren doğru üzerinde, dolayısıyla bir tork oluşturmuyor. Tork oluşturmadığı için tork eşittir açısal momentumdaki değişim. Şimdi buraya dikkat edelim. Tork oluşmadığından açısal momentum korunur. Yani şurası 2 durumu olsun, burası 1 durumu olsun. 2 ve 1. durumdaki açısal momentum korunur. Yani açısal momentum sabit. Açısal momentumu MVR şeklinde yazarsak gezegenimizin kütlesi sabit. Bakın 2 konumunda yarıçap büyük, bir konumuna gittiği zaman yarıçap azalıyor. Fakat bize sorulan yıldızdan uzaklaşırken, yani yarıçapı, dönme yarıçapı artıyorsa çizgisel hız azalır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Doğrusu azalır olacak. Açısal hızının büyüklüğü değişmez. Şimdi açısal momentumu I çarpı omega şeklinde ifade edecek olursak açısal momentumun korunduğunu söyledik. Eylemsizlik mr kare. Uzaklaşırken eylemsizlik artar, açısal hız azalır. Dolayısıyla değişmez ifadesi yanlış, doğrusu azalır olacak. Kinetik enerjisi azalır ifadesi doğru. Çünkü çizgisel hızının azaldığını söyledik. Peki potansiyel enerji artar mı? Potansiyel enerji kütle çekim potansiyel enerjisi eksi G çarpı M çarpı M bölü R. Tabii biz referans olarak şurayı sıfır alırsak yıldızdan uzaklaştığı için R artar. Normalde burası pozitif olsa potansiyel azalırdı. Fakat negatif olduğu için ve uzaklaştığı için potansiyel enerji artar ifadesi doğrudur. Toplam enerji artar ifadesi yanlış arkadaşlar. Değişmez. Çünkü dışarıdan bir kuvvet yok. Korunumlu kuvvetlerin etkisi de olduğu için toplam enerji korunacak. Açısal momentumun değişmeyeceğini söylemiştik arkadaşlar en başta. Eylemsizlik momenti artar. Eylemsizlik momenti cismin boyutlarına bağlı olarak K çarpı mr kare, uzaklık arttığı için eylemsizlik momenti artar. Bu ifade doğru. Gezegen ve yıldız arasında oluşan kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü. Son olarak da bunu yazalım. Kütle çekim sabiti yıldızın kütlesi gezegenin kütlesi bölü uzaklığın karesi. Uzaklık arttığında çekim kuvveti azalır. Dolayısıyla bu ifademiz de azalır. Bu ifademiz de yanlış olur. Doğrusu azalır olmalı. Soru 4. Yatay düzlemdeki K ve L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim K noktasından harekete başlamaktadır. Cisim harekete başladıktan 12 saniye sonra N noktasından ikinci kez geçtiğine göre A hareketin periyodu kaç saniyedir? Bölmeler arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir. B cisim K noktasından harekete başladıktan 48 saniye sonraki konumunu belirleyiniz. K noktasından harekete başlayıp N'den ikinci kez geçmiş. Şimdi biz periyodu 12 parçaya bölelim. 12T diyelim. Bu mesafeleri 2T'ye T, T'ye 2T şeklinde. Bu gidiş, bir de bunun dönüşü var. 2T T, Ve 2T. Bakın arkadaşlar, K noktasından harekete başlayıp L'ye gitti. Periyodun yarısı kadar süre geçti ve N'den bir kere geçti. Dönüşte de N'den bir kere geçtiğinde bakın 1, 2 kere geçmiş oldu. 2 kere geçtiğinde bakalım toplam ne kadar süre geçti ona bakalım. Giderken arkadaşlar şurada 2T, şurada 2T daha, buradan bir 2T, dönüşte bir de 2T. Toplamda 8T geçmiş oldu. 8T'nin karşılığı 12 saniyeymiş. İki tarafı 4'e bölersek burası 3 olur, burası 2. Dolayısıyla T'yi 3 bölü 2 bulduk. Fakat biz periyodu 12T olarak belirlemiştik. Yerine yazacak olursak 12 çarpı 3 bölü 2, 36 bölü 2'den periyodumuz 18 saniye bulunur. Peki cisim K noktasından harekete başladıktan 48 saniye sonraki konumunu belirleyiniz. Şimdi 48 saniye sonraki konumu periyot 18 olduğu için her 18 saniyede başladığı yere gelecek. Bakın toplamda 36 geçti. Bir periyotluk zaman kalmadı. 12 saniye kaldı. 12 saniye sonraki durumu zaten bize soruda söylenmişti. K'den başlayıp N'den ikinci kez geçtiğinde 12 saniye geçmiş oluyordu. Dolayısıyla 48 saniye sonraki durumu yine N noktasından geçer. Soru 5, boyutları önemsenmeyen M kütleli bir cisim L uzunluğundaki ağırlığı önemsiz esnemeyen bir ipin ucuna bağlanıp şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre cisim K noktasından O noktasına gelene kadar. Cismimizi serbest bıraktık. Bir süre sonra buralardan bir yerden geçecektir. Cismimiz burada olsun. Şimdi çizgisel hızın büyüklüğü. Çizgisel hızın büyüklüğü bir kere artar. Bunu şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Cisim üzerinde yer çekimi etkisiyle ağırlık kuvveti var ve bu ağırlığın da bileşenleri var. Bir tanesi ipe şu şekilde dik izlediği yörüngeye teğet, bir tanesi de bu bileşen. Biz arkadaşlar buradaki açıya alfa dersek burası alfa olur. Dolayısıyla burada mg sin alfa. Yani cismi merkeze doğru, yani O noktasına doğru çeken kuvvet mg sin alfa. Bu net kuvvettir aynı zamanda. MA eşittir mg sin alfa. Buradan m'ler giderse A eşittir G çarpı sin alfa teğet ivmesi etkisi altındadır. İvmemiz AG sin alfa. Dolayısıyla cismimiz arkadaşlar bu ivme etkisiyle hızlanır. Bunu bu şekilde değerlendirebileceğimiz gibi şöyle de diyebilirdik arkadaşlar. Cismimiz bu seviyeden O seviyesine gelirken potansiyel kinetik dönüşümünden dolayı kaybedeceği potansiyel enerji kinetiğe dönüşecek. Dolayısıyla burada da çizgisel hız dönüşümünden bir hız kazanacaktır diyebiliriz. Peki merkezcil ivmesinin büyüklüğü. Şimdi şöyle diyebiliriz. Cismimiz buradan serbest bırakıldı. O noktasına doğru gelirken hızı artıyordu. Hızı artıyorsa cisim üzerinde net kuvvet merkezcil kuvveti verecek. Merkezcil kuvvet de mv kare bölü r'dir. Kütle sabit. Aynı yarıçapta dolanıyor. Çizgisel hız arttığı için merkezcil kuvvet artar diyebiliriz arkadaşlar. Peki teğetsel ivmesinin büyüklüğü. Teğetsel ivmesinin büyüklüğü şuydu. A eşittir G çarpı sin alfa. Bakın gittikçe şurayla yaptığı açı azalıyor. Açı azaldığı için sin alfa değeri azalır. Dolayısıyla teğetsel ivmesi azalır. Peki periyot? Periyot 2 pi kök içerisinde L bölü G idi. Uzunluk değişmiyor, yer çekimi değişmiyor. Dolayısıyla periyot değişmez. Zaten basit harmonik hareket periyodik bir harekettir. Periyot sabittir.
Soru 6. Derinliği sabit dalga leğeninde bulunan eşit frekansta ve genlikte dalgalar üreten K1 ve K2 noktasal kaynakları aynı anda çalıştırılmaya başlatılmış. Dalga leğeninde düzgün bir girişim deseni elde edilmiştir. Buna göre girişim deseninde oluşan çizgi sayısını artırmak için deney düzeninde yapılabilecek 3 tane değişiklik yazınız. 2 tane kaynağımız olsun. Aynı fazla ve aynı anda çalışmaya başlasınlar. İkisine eşit uzaklıkta merkez katarı oluşur. Bu merkez katarına simetrik olarak katar çizgileri ve yine arkadaşlar bunların arasında düğüm çizgileri oluşur. Kaynakları birleştiren doğru üzerinde ardışık aynı iki çizgi arasındaki mesafe dalga boyunun yarısıdır. Ya da bunu iki düğüm çizgisi için de söyleyebiliriz. Farklı iki nokta arasında, yani bir katarla bir düğüm arasındaki mesafe de lambda bölü 4'tür. Şimdi burada çizgi sayısını arttırmak istiyorsak bunları birbirine yaklaştırabiliriz. Bunları birbirine yaklaştırmak demek aslında bunlar arasındaki mesafeyi azaltmak, yani dalga boyunu azaltmakla mümkündür. Dalga boyu nasıl azaltılabilir? Bir, suyun derinliği azaltılarak. Çünkü arkadaşlar suyun derinliği azalırsa hız bununla doğru orantılı olarak dalga boyu azalır. Çizgiler sıklaşır ve daha fazla çizgi oluşur. İkinci olarak şöyle yapabiliriz. Kaynakları birbirinden uzaklaştırabiliriz. Bunu da şöyle diyelim. Kaynaklar arası mesafe artırılabilir. Mesafe. Üçüncü olarak da derinlik sabit olsun. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Eğer derinlik sabitse hız sabit. Bizim amacımız dalga boyunu azaltmak. Bunun için frekans artırılabilir. Frekans artırılırsa yine dalga boyu azalır. Bir dördüncüsü de arkadaşlar, periyotla frekans birbirinin tersi olduğu için frekansın artması demek aslında periyodun azaltılmasıyla da bu işlem yapılabilir arkadaşlar. Soru 7. Karanlık bir odada yapılan şekildeki tek yarıkta kırınım deneyinde tek dalga boylu ışık yayan noktasal ışık kaynağından çıkan ışınlar yarıklardan geçerken girişime uğramakta ve ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşmaktadır. Deney düzeneğinde sadece ekran ve fant birbirinden uzaklaştırılırsa kırınım deseninde gerçekleşecek değişiklikleri yazınız. A seçeneği. Saçak genişliğinin karşılığını yazalım arkadaşlar. Lamalar bölü vanalar. Şimdi eğer bunlardan biri ve ikisi birbirinden uzaklaşırsa L artar. L artarsa saçak genişliği artar. Saçak genişliği artarsa da perde üzerinde daha az sayıda saçak oluşur. Saçak genişliği artar. Saçak sayısı azalır. Bu birinci durum. B. Deney düzeneğinde sadece yarık genişliği azaltılırsa kırınım deseninde gerçekleşecek değişiklikleri yazınız. Yine aynı şeyi yazalım. Lambda L bölü W çarpı N. Burası arkadaşlar W dediğimiz yarık aralığıdır. Bu azaltılırsa yine saçak genişliği artacak. Yukarıdakiyle aynı durumda saçak genişliği artar. Saçak sayısı yine azalır arkadaşlar. Bunun dışında başka bir değişiklik gözlenmez. Son olarak C seçeneği. Deney düzeneğinde yarığın tam ortasına opak bir madde eklenirse kırınım deseninde gerçekleşecek değişiklikler. Şimdi buranın tam ortasına opak bir madde koyduğumuz zaman şöyle diyelim. Deney düzeneğimiz değişecek. Deney düzeneğimiz arkadaşlar Tek yarıkta kırınım deneyi, tek yarıkta kırınım deneyiydi bu deneyi. Çift yarıkta girişim deneyine dönecek. Çift yarıkta girişim deneyi olur. Bunlar arasında da bariz farklılıklar var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar merkezi aydınlık saçak. Tek yarıkta merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların iki katı iken çift yarıkta bütün saçakların genişliği aynıdır. Dolayısıyla birinci değişiklik olarak deney düzeneği değişiyor. Merkezi aydınlık saçağın genişliği azalır. Bir diğer değişiklik ise tek yarıkta merkezi aydınlık saçağın parlaklığı daha fazla, yanlara gidildikçe parlaklık azalır. Fakat çift yarıkta aydınlık saçakların parlaklığı birbirine eşittir. Dolayısıyla tek yarıkta merkezi aydınlık saçak en parlak iken çift yarıkta girişim deneyinde ise aydınlık saçakların parlaklığı aynıdır. Dolayısıyla bu yönde bir değişim olmuştur deriz. Soru 8. Karanlık bir odada bir ince kenarlı merceğin odak noktasına yerleştirilen tek dalga boylu ışık yayan özdeş noktasal ışık kaynakları fant ve beyaz ekran ile aşağıdaki deney düzenekleri kurulmaktadır. Ekranda oluşan desenlerin önden görünümleri şekilde verilmiştir. Buna göre desenlerin bu şekilde görülmesinin nedenlerini ve bu olayın ışığın hangi yapısı ile açıklanabileceğini yazınız. İlk deney arkadaşlar çift yarıkta girişim deneyi. Çift yarıkta girişim. İkinci deney düzeneği ise tek yarıkta kırınım deneyi. Tek yarıkta kırınım. Bu deneylerin temel farkı çift yarıkta bütün saçakların genişliği aynı ve delta x iken merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların genişliğinin iki katı, diğerleri ise arkadaşlar delta x şeklindedir. Bir diğer fark ise çift yarıkta girişim deneyinde aydınlık saçakların parlaklıkları yani şiddetleri aynı. Fakat tek yarıkta merkezi aydınlık saçağın parlaklığı diğer saçaklardan daha fazla ve yanlara doğru gidildikçe parlaklık azalır. Farklı görünmesinin temel nedenleri birinin çift yarıkta girişim, birinin de tek yarıkta kırınım olmasıdır. Bu iki deney de ışığın dalga modelini destekler. Dalga modelini destekler. Sebebine gelince biliyorsunuz bu olay yani girişim ve kırınım olayı su dalgalarında gözle gözleyebildiğimiz olaylardı. Şimdi bu deney ışıkla da yapılıp ışıklar da giriştiğine ve kırınıma uğradığına göre demek ki ışık dalgadır diyebiliyoruz. O yüzden dalga modelini destekleyen deneylerdir. Dokuzuncu sorumuz sirenleri açık bir ambulans ve bir araç şekildeki konumlarda belirtilen sabit büyüklükteki hızlarla hareket etmektedir. Araç içindeki gözlemcinin algıladığı sesin frekansı FG ve ambulans sireninden çıkan sesin frekansı FS olduğuna göre FG ve FS arasındaki büyüklük ilişkisini her durum ve belirtilen an için karşılaştırınız.
Şimdi ses ortamında dalganın yayılma hızı dalga boyu çarpı frekanstır. Ortam değişmediği için hız değişmez. Dolayısıyla algılanan dalga boyuna göre frekans olduğundan farklı algılanabilir. Şimdi ambulansın yaydığı sesin frekansı F ses. Kaynak ile gözlemcinin, yani araçta bulunan gözlemcinin birbirinden uzaklaşması durumunda dalga boyu olduğundan daha büyük algılanıyor. Dalga boyu olduğundan büyük algılanınca ses frekansı olduğundan küçük algılanır. Dolayısıyla ilk durumda sesin frekansı gözlemcinin algıladığı frekanstan daha büyük gözlemlenir. İkinci durumda kaynak ve gözlemci birbirine yaklaşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar dalga boyu olduğundan küçük algılanır. Olduğundan küçük algılanınca frekans olduğundan daha büyük algılanır. Bu durumda da gözlemcinin gözlediği frekans kaynağın, yani ambulansın çıkardığı sesin frekansından büyük algılanacak. C'de baktığımızda arkadaşlar gözlemci ile kaynak aynı yönde. Fakat gözlemcinin hızı kaynağın hızından daha büyük olduğu için dalgalar yine olduğundan büyük algılanacak. Dolayısıyla ses olduğundan küçük algılanır. Burada da kaynağın yaydığı sesin frekansı gözlemcinin algıladığı frekanstan büyük olur. Dördüncü şekilde bakınız kaynak ile gözlemci aynı yönde hareket ediyor. Fakat kaynağın hızı daha büyük. Dolayısıyla kaynağın yaydığı dalgaların tepeleri birbirine yaklaşacak. Dalga boyu olduğundan küçük, sesin frekansı olduğundan büyük algılanır. Dolayısıyla gözlenen frekans ses kaynağının frekansından büyük algılanacaktır. Beşinci düzeneğimizde ikisi aynı yönde sabit hızla yayıldığı için dalga boyu olduğu gibi algılanacak. Dolayısıyla dalga boyunda bir değişim gözlenmediği için frekansta da bir değişim gözlenmeyecektir. Bu durumda gözlenen frekans kaynağın frekansıyla aynı olur. Son durumda kaynak durgun, gözlemci ona yaklaşırken dalga boyları olduğundan küçük algılanacak. Dalgaların boyu olduğundan küçük algılanırsa frekans olduğundan büyük algılanır. Bu durumda gözlenen frekans ses kaynağının frekansından büyük algılanır diyeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sınav senaryomuzun soruları bu şekilde. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Kolay gelsin.